Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle mini not defteri yapacağız. Evet, hemen başlayalım. İlk önce ben malzemeleri söyleyeceğim. Zımba, zımba teli. Şöyle zımba. Kalem, makas ve renkli kağıtlar arkadaşlar. Evet, ben şimdi yapılışına başlayacağım. İlk önce ben emojili bir şey yapacağım. Şöyle şu boyutta yapacağım. Ben şimdiden çizmiştim sadece bir kısmını. Evet, başlıyorum. İlk önce istediğiniz bir renk kağıdı alıp şöyle ikiye katlayın. Daha sonra o başına şöyle bir daire çizin arkadaşlar. Ve daha sonra bunu kesin. İlk ben sarı yapacağım. Çünkü emoji koyacağım için. Şöyle iki katman olsun diye bu şekilde yapıyorum. Yalnız bu arada ben şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şöyle keserken şurada hafif boşluk bırakacağım. Orada biraz şey kalsın istiyorum ama olmayacak gibi. Direkt yapacağım bu yüzden. Ya da siz üstten şey bırakabilirsiniz. Not defteriniz biraz daha büyük olmuş olur. Şöyle kestim. İki tane şöyle yuvarlağım olmuş oldu. Evet, şimdi ben buna ilk emoji çizeceğim. Burada bir kalemim var. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Farklı renk de yapabilirsiniz. İstediğiniz şeyi de çizebilirsiniz. Ben emoji çizeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben emojimi çizdim şu şekilde bir kapağıma. İkisini de çizeceğim gerçi. Şimdi ben şöyle böyle kalpli gözlü bir emoji çizdiğim için kalplerini kırmızıya boyayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde iki tabanına da emojimi çizdim. Şimdi arkadaşlar yine istediğim bir rengi alıyorum. Şöyle ben şu önceden kesmiştim burayı arkadaşlar. Bunu bir parçasını koyuyorum ve burayı çiziyorum. Evet arkadaşlar, ben yine lila rengime de şöyle iki tane çizdim bu arada. Şimdi bunu kesiyorum ama buna bir şey çizmiyorum. Siz isterseniz çizin ama buraya yazı yazmak için kullanacağım. Bu yüzden çizmeyeceğim. Şimdi ikisini de keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yine şu şekilde kestim bunları da boş olarak lila şeklinde. Şimdi ben yeşilimden yapacağım arkadaşlar. Yeşilime yine aynı şekilde uygulayacağım. Şöyle koyacağım ve bunun şeklini vereceğim. Arkadaşlar bu arada yine iki tane yapacağız. Ve yine çizip kesiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben şu şekilde yeşilleri de yaptım iki tane. Şimdi son renk olarak lacivert yapacağım. Yine buna da iki daire kesip keseceğim arkadaşlar. İki daire çizip keseceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar siz yine istiyorsanız başka renkleriniz varsa üzerine ekleyebilirsiniz daha fazla renk. Daha fazla sayfa olmasını istiyorsunuz. Bende bu kadar renk vardı. Aslında bende başka renkler de vardı ama koyu istemediğim için ben bu defteri arkadaşlar bu yüzden açık renklerle yapıyorum. Arkadaşlar bu arada aslında laciverte yazı yazılmaz. Ben bu yüzden lacivert yapmayacağım. Bu sarılar dışta kalacağı için içeriye de sadece bir tane, iki tane değil bir tane daire yapacağım arkadaşlar. Yine sarımı alıyorum. Sarıma yine bir daire çizeceğim. Ama iki tane çizmeyeceğim arkadaşlar. Bir tane çizeceğim. Evet arkadaşlar, bu sarıdan da yine bir tane çizdim. Evet, sıradaki işlemimiz zımbayla arkadaşlar. Şimdi ilk önce yalnız ben eşitliklerine bakacağım şöyle. Tam eşit olmasına emin olmak istiyorum. Arada bir şeylerden bir şey olmaz. Bakıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben eşitliklerine baktım. Tam tamına da eşit olmasa bile, kenarlarında tek tük şeyler olsa bile bir şey olmaz. Olmuş arkadaşlar. Şimdi başlıyorum yapmaya. Ben burada bir lilam var. Şöyle eşit olduğuna <laughs> yine bakıyorum yine. Eşitleştirdim. Daha sonra kenarına minik bir parça olarak zımbalıyorum. Zımbaladım arkadaşlar şurada. Biraz büyük yerden oldu. Bu yüzden biraz daha küçük yapmaya dikkat edeceğim arkadaşlar. Çünkü çoğu kısmı yazı yazılabilir olsun istiyorum. Yine yeşil aldım. Onu da şeyini şey yap. Şöyle oradan yine aynı yerden zımbalıyorum. Ama siz zımba yok falan diyorsanız yapıştırıcıyla da silikonla da yapabilirsiniz. Ama yapıştırıcıyla silikonla falan pek iyi tutmaz. Ben bu yüzden bu şekilde yapıyorum. Bende yapıştırıcı falan var aslında. Ama yine iyi tutmadığı için ben zımbayla yapıyorum. Ve zımba olduğu için. Şimdi hepsini böyle böyle birleştiriyorum arkadaşlar. Zımbayla kenarından aynı yerden. Bu arada kenarda şöyle şey olabilir. Onları tam da aynı yerden olmaması gerek. Çünkü o zaman zımbalar birbirine gelir, ayrılır. Bu yüzden çok az bir Mesafe olduğu sürede böyle yapıyoruz arkadaşlar. Hepsini yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben hepsini birleştirdim. Aslında tek bir taban kaldı. O da en arkası. Hemen onu da birleştireceğim arkadaşlar. Tam olarak yan yana oldu bunlar. <laughs> Buradaki zımbalar. Tam olarak yan yana getirmeye çalışıyorum. Bir zımba atılmış gibi olsun diye. Pek öyle olmuyor ama yani daha iyi oluyor. Evet, olmuş oldu arkadaşlar. Defterimiz bitti. Şöyle içindekileri de göstereyim size. Şu şekilde. Şimdi ben içine bir şeyler yazacağım. Ya da kalp falan koyacağım arkadaşlar. Koyuyorum. Evet, şu şekilde kullanabilirsiniz. Ama siz yine emoji yapmak zorunda değilsiniz. Başka türlü şeyler de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.